Aslında şuraya da getirmiş olayım. Şimdi dindar nesil yetiştireceğim ifadesi gerçekten çok tartışıldı, uzunca süre tartışıldı.
Evet.
İşte kindar nesil gibi bir yanına eklemeler de yapıldı. Fakat en nihayetinde buralarda da çok sık öz eleştiri duyuyoruz Sayın Erdoğan'dan. Şimdi bunda başarılı oldu mu olamadı mı bilemem. Yani dindar nesil yetiştirdi yetiştiremedi. Kendisi açısından yeterli mi değil mi bilemeyiz. Fakat son yine bu Rize'de yaptığı konuşmada şöyle bir öz eleştiri yapmak istiyorum diye başlıyor. Diyor ki aile, eğitim ve kültür konularında arzu ettiğimiz inkişafı sağlayamadığımızda kabul etmemiz gerekiyor. O eksikleri gidermemiz lazım. Aileden eğitime, kültürden sanata bu alanları önceliklerimizin en başına alacağız. 18 yılın sonunda geldiğimiz yer burası. Daha önce benzer öz eleştirileri işte Allah'ım beni affetsin Fethullah Gülen meselesinde görmüştük. İşte yatay mimari, dikey mimari meselesinde görmüştük. Çok sık yapılan öz eleştiriler. Bir 18 yıllık iktidarda hala aileden eğitime, kültürden sanata buralarda işte arzu ettiğimiz inkişafı sağlayamadık diyor ve bir öz eleştiri veriyor. Niye sağlayamadı? Engel neydi?
Yani
Veya toplum tam da onun istediği gibi mi değil aslında? Onun tasavvuruyla, Sayın Erdoğan'ın tasavvuruyla.
yok, ben işte buradaki meseleye şimdi bakın, şekle bazen çok fazla önem veriliyor. Yani bir Müslümanın normal olarak ben Müslümanım dediği zaman namazını, ibadetini kılması icap eder. Ancak arkasından eklenmiş. Sakın bir Müslümanın, bir insanın namazı ve orucu sizi aldatmasın, siz onun muamelesine bakın buyurulmuş. Aynı kaynaktan geliyor bu. Namaz ve ibadet, oruç önemliler ama siz hem namaz kılıp hem oruç tutup adil davranmıyorsanız, eğer toplumun derdiyle dertlenmiyorsanız, muameleniz yanlışsa, aman ha bir insan sadece böyle yapıyor diye o sizi aldatmasın buyuruluyor. Burada bir bakıma ele aldığımız zaman liberal ve sol kesimin de çok ciddi problemi var. Çünkü bu işin aslı. Bu işin aslı ama kendileri de buna çok önem veriyorlar. O zaman bizim oturup Türkiye'de aslında her kesimin yeniden kendi düşüncelerini formatlamasına ihtiyaç var gibi geliyor bana. <laughs> Çünkü bilgisayar formatı bozulmuş. Düğmeye bastığınız zaman aynı cevabı vermiyor her zaman. Yeniden formatlanacak. Bizim inancımızda da toplumda evrensel değerler diye kabul edilip uygulanmayan hususlar da birbiriyle örtüşüyor.
Konuştuğumuz zaman, bunları öne çıkardığımız zaman siz de diyorsunuz ki ya bunlar herkesin düşüncesi, müşterek düşünce. Ben de onu diyorum zaten.
Ortak değerler.
Tabii yani biz bir şey üzerinde kavga ediyoruz da bu kavgayı neyin üzerinde <laughs> yapıyoruz farkında değiliz. Biz başka şeyler üzerinde kavga ediyoruz zannediyoruz. Değil. Bu ortak değerlere kimse riayet etmediği için. Bu her kesim için geçerli. Onun için ben ya bunu başkaları yanlış anlayabilirler. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun çıkıp da bizim ne derdimizdi de biz başörtüsünü kendimize problem haline getirdik dedi. Bunu söylemek çok önemli bir öz eleştiri. Çok önemli. Hakikaten ne olacaktı? Şimdi bu noktada ben tekrar iktidarı da muhalefeti de yeniden bir düşünmeye, muhasebeye davet ediyorum. Oturup hepimiz, ya hakikaten biz bugüne kadar neyin mücadelesini verdik? Niye karşımızdakilerini ikna edemedik? Bize karşımızdakiler neden tavır sergiliyorlar? Bakın iş geliyor birkaç tane noktaya dayanıyor ki artık bugün o noktalara itibar edilmemesi lazım. Ama
Nedir onlar? Birkaç noktaya dediğiniz.
demin söylediğim gibi dindarlık da bunun içindedir. Başörtüsü de bunun içindedir. Bir zamanlar başörtüsü düşmanlığı öyle bir noktaya getirildi ki iktidarları yıktılar. Olur mu ya? Biz de ona destek verdik. Yani 28 Şubat'ı düşünün. 28 Şubat Türkiye'nin belki siyasi tarihinde en başarılı iktidarlarından bana göre birisiydi. Kabul edilir edilmez. Ama Genelkurmay karşısına çıktı. Bilmem buna sermaye destek verdi. Medya destek verdi. Yetmedi sivil toplum örgütleri destek verdi. Yetmedi bir de Anayasa Mahkemesi üyeleri gitti askerlerden briefing aldı. Şimdi siz böyle bir ortamda adaletten, fikir hürriyetinden, düşünceden bahsedebilir misiniz? Ama bu ne zaman ki, nasıl ki o dönemde bir infial meydana getirdiyse, şimdi bu ters döndü.
Ben de onu diyecektim. Şu anda da aynı şeyleri tartışıyoruz.
Ha, şimdi
Yaşam biçimlerine müdahale, inançlara müdahale, ayrıştırma, ötekileştirme, yargıyı ele geçirip bir kesim üzerinde, yargı üzerinden sonuçlar üretme, ihraç etmeler.
tabii onun, tabii ama işte onun için ben diyorum ki hepimizin bizim şu düşünce yapımızı reforme etme, yani bu reforme etmek, düzeltmek manasına geliyor da yeniden dizayn etmemiz lazım. Bizim değişmeyen, her halükarda değişmeyen şartlarımız ne? Bakın burada biz bir Erbakan hocamızın kullandığı hak mefhumu vardı. Biz hakkı üstün tutarız. Hak şartlara göre oluşan bir şey değildir.
Yani senin borcun alacağın varsa kışında yazında hiç değişmez. <laughs> Aynı şartlara tabi tutulursunuz. Rusya'da da yaşasanız, Amerika'da da, Türkiye'de de, Fransa'da da hiç değişmez. Şartlar hakkı değiştirmez. Hakkın temel ilkeleri var. Adalet olmadan olmaz. Burada eşitlik olmadan olmaz. Siz insanlara makamlarına, mevkilerine, servetlerine göre ayrı muamele yapamazsınız. Onun için fikir ve düşünce hürriyeti bu işin temeline gelir dayanır. Ben bakın burada tekrar inançlı kesimlere hitap ederek de söylüyorum. Bunu yanlış anlayan diğer kesimlere de hitap ederek söylüyorum. İnsanın en önemli özelliği ne? Aklı. Aklı Cenab-ı Hak vermiş. Aklı verdiği için de insan yaratılmışların en üstünü olarak tavsif edilmiş, tanımlanmış. Çünkü hayvanlarda bu yok, bitkilerde yok, insanda var. Ancak bizi yaratan ve bu aklı bize bahşedilen eden Cenab-ı Hak diyor ki dinde zorlama yoktur. Zirvenin düşünce, inanç zirvesi, inancın zirvesidir bu. Cenab-ı Hakk'ın zorlamadığı bir konuda biz zorlama yapamayız. Kimseyi bizim gibi inanmaya ve düşünceye zorlayamayız. Zorlarsak adam mecbur kalırsa peki der, münafık olur. Bunun bir faydası yok ki. Onun için farklı kesimlerin inanca yaklaşımında bu noktaları mutlaka yeniden bir düşünmeye, tahlile ihtiyaç var.
Bu manada, kamil manada daha doğrusu bir laikliğin özellikle 18 yıllık AK Parti iktidarı döneminde galiba en fazla ne denir? Fark edildiği, önemsendiği bir kavramsal olarak soruyorum bunu.
Evet.
Herhalde işte demokrasinin de olmazsa olmazlarından, özgürlüğü sağlayan da bir kritik bir kavram olduğu herhalde bu dönem veya toplumun başka kesimleri için başka dönemdir bilmiyorum ama
Bu gündeme fazla geldi belki.
evet, yani çok önemli bir kavram olduğu belki bu kadar.
Yalnız orada şimdi bazı kavramlar var ki şahıslar farklı tarif edebiliyorlar.
Evet.
Şimdi laiklik konusu da bizim kendi lisanımızdan gelmeyen, Fransa'dan gelen bir tabir.
Evet.
Laikliği tamamen dinsizlik olarak anlayanlar var. La dinilik. Bir de laikliği fikir ve düşünce inanç hürriyeti olarak algılayanlar var.
Kastım bu benim.
Tabii zaten ağırlık da oraya geliyor ama geçmişte bazı dönemlerde laiklik adeta dinsizlik gibi algılanınca Ve dini bir takım fikirleri, düşünceleri, yaşantıları olan insanlara müdahale edilince o zaman bu din düşmanlığına dönüşmüş. O zaman da tepki doğmuş.
Bir algı oluşmuş.
Ha tabii onun için burada laiklikle ne kastedildi? Fikir, düşünce, inanç hürriyeti ise ha burada kimseye baskı yapamazsınız.
İnanma ve inanmama hürriyeti.
Tabii de işte, tabii bu o manaya geliyor zaten. Yani bir insan kendisi diyor ki ben bir yaratanın varlığına inanıyorum. Öbürü de diyor ki ben inanmıyorum. E inanma. İlle de herkesi inandırmak durumunda değiliz. Çünkü hesabını bana vermeyecek, millete vermeyecek. Hesabını Cenab-ı Hakk'a verecek. Herkes bu yönüyle.
Buradan anayasaya gelebilir miyim?
Gel.
<laughs> Çünkü temel tartışma konularından biri oldu.
<laughs> Buyurun.
Şimdi 1921 Anayasası tarif edilerek, daha doğrusu Tayyip Erdoğan'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir aslında bu yönüyle bakıldığında da AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın bir anayasa teklifi, değişiklik teklifinden söz ediyoruz. Şimdi o 1921 Anayasası yönüyle tartışılıyor. Hatta işte tartışmanın içine Ayasofya'nın başimamı da girdi. İşte 21 ve 24 anayasalarında işte devletin dini yoktu. Dolayısıyla 21'i esas alalım ve buradan yürüyelim. Şimdi siz bu tartışmaya nereden bakıyorsunuz? Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanlış hatırlamıyorsam ilk 4 maddeyi dışarıda tutan bir tartışma zemini olarak gördüğünü hatırlıyorum. Siz buradan çok temel sorularla gidelim isterim. Bu tartışmayı bir kere şey buluyor musunuz? Gerçekçi buluyor musunuz? Böyle bir ihtiyaç var mı? Ve neden şimdi?
Şöyle şimdi, tabii yalnız burada olur yani
Sonra sırayla gidelim isterim buradan. Burada biraz hızlanalım isterim. Vaktimizde daha güncel konular ve hızlanalım.
siz benim sözlerimi yeri geldiği zaman kesin. Ben yani bir işi uzatıyorsam benim şeyim olmaz, itirazım olmaz.
Oh, tamam.
Bir cümleyi tamamlamak istiyorsam tamamlamaya çalıştım.
Hı hı.
Yalnız bu noktada şunu ifade edeyim. Şu anda Türkiye'nin bütün meselelerini olduğu gibi tartışacak bir ortamda değil.
He.
Bunu bir defa söyleyeyim.
Neden?
Değil. Yani Türkiye'nin şartları buna henüz müsait değil. Çünkü bu bir ortam gerektirir. Her şeyi tartışabileceğiniz. İnanç bana göre tartışılmaz. Ama bir insan inanır veya inanmaz. Ben inanmayan bir insanı ille benim gibi inansın diye zorlayamam. Ama bugün bunu bile tartışmak mümkün değil. Türkiye'nin ortamı buna müsait değil.
Ne yapacağız?
Ha, gene de onun yolunu bulmaya çalışacağız. İşte o zaman içinde gelişecek. Onun için birinci mesele Türkiye'de bu ortamın doğrulabilmesi, hayata geçirilebilmesidir. Biz tarihimize de saygılı olmak mecburiyetindeyiz. Tarihimizdeki yanlışları da görmek mecburiyetindeyiz. Yaptığımız hataları da görüp onları düzeltebilmek için gayret göstermek mecburiyetindeyiz. Ha, iyiler varsa onları da geliştirebilmek için örnek almak mecburiyetindeyiz. Yani bu bir bütün. Bugün 1921 Anayasası'nın bu şekilde gündeme getirilmesinin sebebi fazla bir sıkıntının, mücadelenin, karganın, kargaşanın içine girmeden gelin.
Kargaşanın.
Yani ilk meclis kurulduğu zaman ortaya konan, ki şunu söylediler, ben onu tetkik etmedim. Yani aslında o zaman çıkarılan anayasa geçmişte Osmanlı dönemindeki anayasanın tadili mahiyetindedir diye. Ha evet.
1876.
O zaman 1876'daki belirlenen anayasanın, ben şimdi ona da girmiyorum. O zaman en azından Türkiye'de İstiklal Harbi'ne girerken inanan, inanmayan, cübbelisi, cübbesisi herkes bir araya geldi.
Toplumun her kesimi orada vardı.
Her kesimi temsil edildi birinci meclis.
Birinci meclisin tabii temsiliyet açısından.
Tabii onun için gelin böyle bir noktaya dönelim denilmesini ben önemserim. Ama bu ciddi olarak ele alındığı takdirde bu aynen dindar nesilde olduğu gibi siz temel mefhumları bir kenara itip ondan sonra sadece belli şekli konulara önem vererek bunu ortaya attıysanız bu problemi çözmez.
Peki nasıl görüyorsunuz?
İşte ben onun için diyorum ki yani şu anda bu konu şu anda benim kanaatime göre Türkiye'de rahatlıkla müzakere edilebilecek, mütalaa edilebilecek bir nokta değil. Türkiye bu noktaya gelmedi. Ben onun için de bu noktaların içine girmiyorum.
He. Yani bu konu, bu tartışmanın içinde Saadet Partisi olmayacak mı?
Yani bu girmiyorum. Şunu söylüyorum. Bizim için Türkiye'de en önemli konu hiç kimsenin itiraz etmeden, bağnazlığa sapmadan temel değerler üzerine inşa edilecek bir anayasa olmasıdır. Kimse bir dayatmanın içine girmeyecek. Ama bunu yapabilir miyiz şu anda? Benim kanaatim şu anda yapacak durumda değiliz.
Ama zaten şimdi AK Parti ve MHP'nin ikisinin birlikte bir anayasa değişikliği yapma şansı yok. Sayıları yetmiyor.
Tabii onun için de garipsiyorum.
Dolayısıyla bu dediğiniz mecburiyet var bu yönüyle baktığınızda.
Tabii. Onun için ben bu çıkışı samimi bulmuyorum. Yani yeni anayasa yapalım çıkışını ben samimi bulmuyorum. Şundan dolayı yeni bir anayasa yapılacaksa anayasalar mutabakat metinleridir. Hep böyle kabul edilir.
Tabii.
Temel prensipleri vaz eder ve herkesin mutabık olduğu konular. Onun için normal şartlarda anayasaların böyle 40-50 sayfalık metinler olmaması icap eder. Çok daha
Rafine.
kısa, birkaç sayfelik temel unsurları içeren bir metin. Hani bizim gibi ülkelerde belki buna bazı müesseselerin özelliklerini de katmak icap edebiliyor. Çünkü sıkışıyorsunuz. Hiçbir yerde ben bir anayasa mahkemesinin işte şunu vardır dendiğini bilmiyorum yani. Onun için bizim adalete mesela Amerikan anayasasında inanca hiçbir atıf yoktur.
Hiç. Onun için ama buna rağmen de şeyler, cumhurbaşkanları yemin ederken İncil üzerine yemin ederler. Ama bir atıf yok ki, böyle olsun diye bir kaide yok.
Devletin düzenlediği bir alan değil.
Tabii onun için yani bir yerde bir işin zikredilip edilmemesi esas olan değil. Esas toplumun her kesiminin mutabakat sağlayacağı temel ilkeler konusunda da hiç ihtilaf olup adalet denildi miydi? Şöyle olursa adalet, böyle olursa adaletsizlik, fikir hürriyeti, düşünce hürriyeti, inanç hürriyeti, liyak, bütün bunlar zikredilir.
Peki bir şey sorabilir miyim Sayın Karamollaoğlu? Cahit Özkan, AK Parti Grup Başkan Vekili, yeniden kuruluş anayasası. Orada da Mustafa Kemal Atatürk'ün işte sözlerine atıfta bulunuyor. İzmir İktisat Kongresi'ndeki sözlerine atıfta bulunuyor.
Evet.
Türkiye bu kadar yıldan sonra yeniden kuruluş anayasası ihtiyacı içinde mi?
Yani o noktaya getiriyorlar hızla. Ama şunu söylüyorum ben.
Ha, o noktaya getiriyorlar hızla.
Evet, yani burada mesele şu. Biz bunu ister yeniden kuruyoruz, isterse mevcudun üzerine inşa ediyoruz diyelim. Türkiye'nin bir 100 yıl oldu şimdi, az değil.
Evet.
100 yıllık bir tarihi geçmişi var.
Bir cumhuriyet deneyimi var.
Cumhuriyet dönemi tam 100 yıl. Yani 2021 1. Meclis'in 100. kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız.
1920, 23 Nisan.
Tabii onun için bunun ayrı bir özelliği var. Ama demin dediğim gibi öyle evreler geçirmişiz ki bir taraf olan 5 tane, 10 tane ilim adamını alın desek, baştan itibaren bugüne kadar hangi evreleri geçirdik desek, önümüze koyacakları tablo ben bizi memnun edeceği kanaatinde değilim. Şartlara göre her şey değişmiş.
Hı.
Şartlar değiştirmiş. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün 1938'den sonra, vefatından sonra 38'de İnönü dönemi başlamış. Mesela bütün paraların üzerine İnönü'nün resmi basılmış. 1950 olmuş, dönem değişmiş. Orada ben yani İnönü'nün çok önemli bir tavrı olarak görüyorum 50'yi. İktidarı teslim etmeye kavgasız, gürültüsüz razı olması. Bu Türkiye'de demokrasiye geçişin en önemli unsuru. Efendim 46'da da şöyle yap. Geçmişte 46'da ne oldu, ne yapıldıysa yapıldı ama 50'de bir tavır kondu, demokrasiye, hürriyetlere geçildi.
Ama sonuçta 50'de bir tavır koydu.
Arkasından mesela hemen orada paranın üzerinde İnönü'nün resmi varken o kaldırılmış, sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi konulacak denmiş. Sonradan gelmiş. Niye gelmiş? O zaman da denebilirdi ki her Cumhurbaşkanı zamanında konsun. Çünkü böyle bir dönem yaşamış. Ya cesaret edilmemiş veya konulmamış. İşte ezan hemen Türkçeden Arapçaya çevrilmiş. Şimdi bir takım adımlar atılmış. Neden? Çünkü baskı neticesinde millet belli noktalarda sıkıntıya girmiş. Onun önü açılsın diye. Demokrat Parti 1954'te de 1956'da da çok büyük bir başarı göstermiş. 57 idi herhalde seçim, öyle mi? Evet. 57'de de. Ama 57'den sonra güç kaybetmeye başlayınca rotayı şaşırmış. Ondan sonra 60 ihtilali olmuş. 60 ihtilali apayrı bir ihtilal. Yani dünyada yani benzeri olmayan, çünkü işte yüzbaşıdan tutun, üsteğmenden tutun, generale kadar herkes var işin içinde. Halbuki ihtilaller gene öyle olmaz. Üst kadro karar verir, halk onun peşinden gider.
Bunu 21 Anayasası'na nasıl bağlayacaksınız bu tarihsel anlatımı?
Benim bütün bu anlattıklarımın içinde diyorum ki Türkiye şu anda henüz meselelerini rahat konuşabilecek bir ortama kavuşamadı.